Sizlerle birlikte yine kutu açıyoruz. Ama birazcık az açacağız bu sefer. Çok kolay var. Ben bunu yeni karakter girişi var. Aa, varmış. Ödül almadan ödül aldım. Güzel. Arkadaşlar, burada yeni karakterimiz var. Dın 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 dın. Ay dur. Aa, bunda yok. Ben Penny'e veriyorum. Şimdi verdiği yok. Neyse, karakterimizi alalım arkadaşlar. Bir dahaki seferin nereye kadar olacak size göstereyim. Bir dahaki sefere buraya kadar olacak. Hemen şey Brock güçlü. Hemen güçlendirelim onu.
Woo! Take the air.
Artık güçlendirebiliyorum.
The box goes boom!
Seviye 3 oldu.
Let's do this.
Arkadaşlar, sizin de bir şey göstermek istiyorum buraya.
Move those feet to the boombox beat.
Bunu açmam lazım. Onun şeyi lazım. Önce nerede yapacağınızı bu gösteriyorum. Burada yapacaksınız. Ben bir kişiyle yapacağım tabii ki. Zorlanmak istemiyorum. Ay.
It's go time.
Ama umarım doğru yapabilirim arkadaşlar. Doğru yapamazsam kusura bakmayın.
Rock don't stop.
İki kere deneme hakkımız var. Uy, vurduğum yerde alev çıkıyor. Bakın. Güzel vuruyorum. Ha, doldu süperimiz. Süper gücümüz doldu arkadaşlar.
Rocket run.
Olmadı. Dur, tekrar deneyeceğim.
Gotta flex.
Son bir deneme hakkımız var. Arkadaşlar, ben bayağı toplamışım. Şarjım az bu arada. Power'la taktım.
Ooh, you got destroyed.
Ben uzaklaşayım.
I'm balling.
Tamam, bu kadar yeter. Olmadı arkadaşlar.
Move those feet to the boombox beat.
Neyse, tekrar deneyeceğim ben sizin için.
Yani istiyorum şimdi göstereceğim. Ne olursa olsun.
Game on.
Az önce bir tane roket atıp hepsini kırmamamız gerekiyor. Demek ki ayarlamalı yapacağız arkadaşlar. Siz de benim gibi öyle yapmayın.
Game.
Öldü bu. Süper gücümü doldurmadı. Hemen süper gücümü doldurdu. Arkadaşlar böyle troll yapabilirsiniz. Olmadı ya.
Oh yeah, turning up the boombox.
Hepsini yok etti. Bir tanesini yok etmek. Ama ne olursa olsun bir tanesi göstereceğim.
Ooh, you got destroyed.
Abi sen şaka mısın ya? Bu kadar yeter, geçemez bunu. Bir kişiye göre geçemez yani.
You gotta be kidding.
Ve vuramayacak bir karakter olması lazım. Yok olmuyor arkadaşlar burada.
Boombox, baby.
Başka yerimize geçelim. Kapatız. Burası mı? Aa. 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 Bu mu? Hayır. Dur be. Hayır. Nere? İstediğim harita yok arkadaşlar. Mecbur burada deneyeceğim. Dur ya. Ben tekrar bakayım. Çifte bedava. Bolluk ve kıtlık değil. Şu taş taş. Yokmuş gerçekten. Neyse arkadaşlar. Ben burayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. Aaaa!
For real?
Ha. Çok öldük. Arkadaşlar bunlar yapsam artık biliyorum. Ne yapacağım? Çiftli olunca iki kişi oluyoruz. Arkadaşlar power cebime taktım.
Let's do this.
Arkadaşıma şaka yapmak istiyorum.
Durun abi. Ben premium yapabilirdi ki ama adam daha buraya gideceğim. Bir şey istiyorum. Önemli olsun. Bunu seçeyim. Diyordum ama yapmayacağım arkadaşlar. Ben insaflı birisiyim.
Showtime.
Yapacağım. Aa, ezan okunuyor sandım arkadaşlar.